Merhaba arkadaşlar. E, Visual programında öncelikle e, ekrana adımızı, soyadımızı yazmayı öğreneceğiz. Bunun için öncelikle programımızı çalıştırıyoruz. E, gelen ekranda e, hemen bir New Project yazıyor yan tarafta. Buradan yeni bir proje açabilirim ya da üstte File deyip New Project diyebilirim. Veya bir başka seçeneğim var. Hemen alt tarafta şu görmüş olduğunuz simgeden de ben yeni bir proje açabilirim. Gelen ekranda e, Console Application'da çalışacağım için bunu seçiyorum ve hemen alt tarafta projeme ismimi veriyorum. Deneme dedim. OK'ye tıklıyorum. E, gelen ekranda hemen e, Static Void kısmının kodunun alt tarafında süslü parantezler görüyorum. Kodlarımı buraya yazacağım ben. E, adımı soyadımı yazdırmak için e, kodumu giriyorum. Konsolla başlıyorum koduma. E, daha sonra write line deyip write line deyip parantezimi açıp kapatıyorum. E, tırnağımı koyuyorum. Adımı yazıyorum. Esra Filiz diye. Tekrar tırnağımı kapatıyorum. Çift tırnak. Parantezimi de kapatıyorum. Noktalı virgülümü koyuyorum. Şimdi arkadaşlar şurada konsol görüyorsunuz. Şu anda mavi değil mi? Baş harfi büyük. Ben şimdi bu baş harfi silip küçük c yaptığımda bakın şu anda e, kod siyah dönüştü ve çalışmıyor. Bana hata veriyor. Yani bu benim programımın büyük küçük harfe duyarlı bir program olduğunu gösteriyor. Bu yüzden e, harfimi tekrar düzeltiyorum ve çalıştırıyorum şu an e, yaptığım işlemi. Bakın siyah bir şey geldi gitti. Yani ne yaptığımı göremiyorum. Aslında çalışıyor ama göremiyorum. Ekranda yaptığımı görmek için de e, konsol kodumu tekrar gidip nokta deyip write line yazıyorum. Parantezimi açıp kapatıyorum. Noktalı virgülümü koyuyorum. Şimdi tekrar çalıştırdığımda bakın yaptığım işlemi görebiliyorum ve imleç hemen bir alt, alt satıra geçmiş. Bunun nedeni de benim write line demem. Eğer ben buraya write yazsaydım, e, write yazsaydım hemen öyle yapalım. Write'ı düzenleyelim şunu bir. Tekrar çalıştırdığımda bakın bu sefer imleç Esra Filiz'in hemen yanında gözüküyor. Yani write line benim e, imlecimin bir alt satıra geçtiğini gösteriyor. Teşekkürler.